Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün bölümde ne yapacağımız hakkında hiçbir bilgim yok gibi. Bakalım neylerde karşılaşacağız. Hadi bakalım. Bu da arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Sonra videonun dakikasına bakayım. Şu an bir dakika olacak gibi. Evet. Hmm. Evet. Hadi be açıl. Hadi be. Açılmıyor ki. Neyse arkadaşlar biz de konuşalım. Yani dediğiniz gibi ee, yani yüzümü gösterdim size. Yüzüm şu anlık göstermiyorum. Siz görmüşsünüzdür yüzümü. Siz yüzümü önceki videomda görmüşsünüzdür. Önceki videomu izleyseniz onu, onu da izleyin. Bu da arkadaşlar artık kart e, ekleyeceğim. Kart eklediğimde o videolara ulaşabileceksiniz. Ee, sizin açmanıza gerek yok. Daha videoya basacaksınız. O istenecek. Artık kart e, ekleyeceğim. Store'dan izleyebilirsiniz. O açıldı. Evet. Acaba ne olmuştu? Biz bir tane köyde doğmuştuk değil mi? Köyde doğmuştuk bir kere biz. Yani köyde önceki bölümde köyde yapmıştık bir şeyler. Bakalım şimdi ne olacak? Onu test edeceğiz. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Messi Messi Minecraft'ın Messi. Evet. Hadi be açılmıyor ki. Neyse. Arkadaşlar ne yapalım? Böyle yorumlarda yazın. Ben okurum yorumları. Siz demiyorsunuz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bir modlu bir tane şeyi yapan, yapmamı istiyorsanız video ya kanalıma abone olursanız yani yaparım modlu bir seri. Ee, modlu olur seri. Bakalım.
Ha arkadaşlar, şöyle bir duyurum var. Ee, sizinle şöyle bir duyacağım. Bir haftada, yani bir hafta sürdüğünde bir haftada yani canlı yayınım olacak. Saat on dokuzda canlı yayınım olacak. Herkes görmek istiyor canlı yayınıma. Orada oyun videoları çekiyorum. Oyun videoları çekeceğim. Sonra sonra sonrasında bir tane daha olacak. O da sohbetle alakalı. Konuşuruz sizinle. Ee, ne istediğinizi söylersiniz. Varım. Evet. Yok lan, yanlış. Yanlış bu. Yanlış. Arkadaşlar. <laughs> Yanlış, yanlış çağrı açtım. Evet. Yanlış çağrı açmışım ben. Ben kafam gitti be. Yanlış çağrı açmışım. Evet. Aa, suydu. Su. Tamam. Şimdi doğru açtım. Bakalım arkadaşlar ne olmuş? Köyde ne bitmiş? Ne olmuş? Gören. Arkadaşlar şöyle bir, bir şey var. Bir şöyle bir taktik buldum arkadaşlar. Yani deri, bir şey deri bir tane şey zırhınız falan filan. Onları boyayabiliyorsunuz. Onu göstereceğim yakında. Yakında onu göstereceğim. Herkes görecek. Yani deriyi boyayabiliyorsunuz. Böyle bir bir şey var. Nasıl diye duydum. Evet. En son burada kaldık. Bu ne? Aa, burada. Tamam. Evet. Şunu kapatalım arkadaşlar. Biraz ben de sesi kısayım. Evet. Neyse. Evet. Tavuk. Tavuklar var burada. Ben sizi güzelce keseceğim. Hazır mısınız? İşte bu kadar. Yuh, yuh. Evet, her şeyimizi takmışız. Kafalık. Kafalığı sonluktan sonrası. Evet. Tamam. Daha koyalım. Al. Aa, burayı ben yakayım bari. Yan. Yan. Yan iyicene yan yan yan. Yansın ev. Evet. Benim gördünüz. Aa, terakota. Arkadaşlar şöyle bir, bir duyduğum var. Terakotalardan böyle orijinal terakota yapabiliyoruz. Böyle bir fırında eriteceğim şimdi. Ee, dur bir dakika. Şunu almam lazım. Bir şey atayım ya. Üstümde bir sürü iğrenç şeylerden var. Heh, tamam. Evet, şunu alalım. Bunlar önemli arkadaşlar. Nedense bunlardan orijinal terakota yapabiliyoruz. Şimdi fırın olsa göstereceğim size. Fırından bunu pişirirseniz orijinal oluyor. Şimdi ben size göstereceğim. Ee, şunu alalım bari. Camların her şeyinizi alacağım. Her şeyinizi.
Evet. Şimdi fırın lazım. Fırın gibi bir yani bir şey lazım. O da evini yaktık yani. Çok kötü yani. Çok pis yaktık vallahi. Neyse. Ee, fırın yapmam lazım. Craft table var mı? Yok lan, ben burayı soymuşum. Burayı ben soymuşum büyük ihtimalle. Ay ısınıyor ya. Neyse. Evet. Şuradan craft table'ımızı yapalım. Ben ne, ne yapmışım craft table'da da o kadar odunum bitmiş ki. Evet. Buradan fırın yapıyoruz. Değil mi? Şu koyuyoruz. Sonra kömür lazım içine. Ama ben kömürsüz yapacağım. Bunu yakıyoruz arkadaşlar. Göstereceğim size. Bir bakın. Dikkatlice bakın buraya. Hazır mısınız? Oo, bak orijinal terakota çıktı. İşte bu. Bu orijinal terakota. E, bu orijinal terakota, yani bu çağrınızda yapabilirsiniz. Yani fırında kömürünüzü alıyorsunuz. Yani koyuyorsunuz terakotayı. Sonra orijinal terakota çıkıyor. Yani böyle bir taktik varmış. Ben böyle bir taktik duydum. Ee, ve bunu göstermek için yaptım. Şöyle koyabiliyorsunuz yere ve mis gibi. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani taktiğim böyle. Bu da evin tamamını yakmışsın sen. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Lan ben size dün de yakmaya çalışıyorum. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Allah yanıyor. Yanıyor lan. Ses biraz kısa. Evet. Ah. Yanıyor. Evet. Ben sizin tarlanızı buradan yakacağım ya. Yakmak istiyorum. Ben her şeyinizi yakacağım. Kardeş her şeyinizi. Her şeyinizi yakmak istiyorum. Yan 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 yan. Tarlanızı mahvedeceğim. Mahvedeceğim lan. Mahvedeceğim. Tarlanızı. Evet. Şöyle. Obsidian döndüreceğim. Güzel obsidian. Neyse. Ben bu köyden uzaklaşmak istiyorum artık ya. Ama köyde doğ doğmam lazım çünkü ee, şey için. Neydi? Aa, fırın varmış lan. Ben bunu neden almışım? Önceki bölümlerde. Ben, ben bunu alsaydım keşke ya. Aa! Şöyle yaptım. Hop. Şunu koy. Aa, aa, dur, dur bir dakika. Dur. Şunu kır. Sistemi kuracağım. Heh, tamam. E, ya bu. Ya bu çık. Heh, tamam. Evet. Şimdi bizim evimiz nerede onu öğrenmek istiyorum. Önceki bölümde bulamadık evi. Burada kalmaya devam ettim. Aa, kömür buldum lan. Kömür hastasıyım Allah. Şunu kır bakalım. Suyun altındayım lan. Lan boğuluyorum.
Oh tamam. Lan. Heh, tamam. Şimdi şunu atalım, ne işe yarayacağını da bilmiyorum şu an. Şu kömürleri alalım. Çünkü nedense arkadaşlar, çünkü demirler eriteceğiz biz. Demirlerden güzel şeyler yapacağız. Şeyler alalım bari. Evet. Ben sizin karnı tarlası çok pis yaktım ha. Çok pis yaktım sizin tarlanızı. Ya yazık lan. Lan yazık lan, her şeyinizi aldım ben. Neyse siz, sizin Allah'tan yasağınız var. Bu köyden kaçarsınız siz. Değil mi? Şunları şunları ee, bir şey yapmam lazım. Ee, şunları alalım. Tas. Ha, tamam aldık. Ben bu köyden uzaklaşıyorum kardeşim. Aa, orada aslında orada orada fırın vardı ya. Ben oradan pişirseydim daha mantıklıydı. Aa şey var. Bu da bu kılıca döndürüyor. Ha, yanlış hatırlamıyorum. Bu da bu çoğaltıyor mu anlamıyorum. Ne işe yaradığını. Neyse bu galiba büyüsünü alıyor. Böyle bir şey var. Aa, bunun büyüsünü alıyor. Ya benim evim nerede? O mu? O ne lan? Aa. O ne? Önceki bölümde ben yapmış mıydım? O ne lan? Ee, o ne? Gerçekten o ne ya? Aa, tamam. He, işaret bir şey yapmışsın. Doğru, işaret gibi bir şey yapmışsın. Evet. Benim evim burada. Önceki bölümde bulamadık evi. Şimdilik bulduk. Evet. Şöyle. Evin üstüne şimdi size şöyle bir taktik göstereceğim. Suyu alıyorsunuz. Speedrun'cılar gibi. Koyuyorsunuz. Ve evin çatısını çıkıyorsunuz. Tamam. Şöyle. Şunları koyalım. Bunlar ne işe yarıyorsa bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu iki tane kalsın. Ben de arkası arkasını nasıl yapacağımı bilmiyorum. Onlardan da terakotalardan yapalım. Yani terakotadan burası. Buraya. Ya. Tamam. Burayı da terakotadan yaptık güzelce. Acaba kapıdan ev yap yapılır mı? Öyle bir şey duydum. Neyse. Ee, şunu da alalım.
Şunları da alalım. Diğer kısmına. Evet. Aldık şunu. Kale yaptım ben. Resmen kale yaptım bunlardan. Evet. Alalım şunu. Tamam. Bence güzel oldu. Bence çok güzel oldu ya. Güzel oldu bence. Hop şunu da koydum. Tamam, güzel. Şöyle. Bunu da böyle. Güzel. Bence ev daha güzel oldu. Şimdi sandığına koyalım ki. Ee, şu eşyaları koyalım. Şunları bari koyalım ya. Ee, şu fırıl, fırıl, fırlar. Onları koyalım. Başka ne koyalım? Başka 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 başka. Yatağımızı koyalım. Önceki bölümde koymuş muyduk? Yok, koymamış. Bu ne? Bravo. Benim yaptığıma bravo. Bu ne ya? Kapı koymuşum. Şunu koy. Ayarla. Evet. Şimdi bu ne işe yarıyor bu arada? Hiçbir hakkında bilgim yok. Dur bir dakika abi. Bu ne işe yarıyor? Şunu test edeyim. Ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor ki? Ya şu, şu önemli şu tas. Pürüzsüz tas ne işe yarıyor? Bloğu var mı bunun? Blok var mı? Pürüzsüz tas yazacağım. Bir dakika. Pür. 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 Tas. Pürüzsüz. T harfiyle çıkmıyor mu? Pürüzsüz tas var mı? Şimdi bir bakalım. Dur bir dakika. Pürüzsüz tası şöyle bakalım. Pürüzsüz tas, pürüzsüz tas. Bakalım nerede? Ne işe yaradığını dakikaya bakmadık. Ondan on dört dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu bu uzun sürmeyecekti. Neyse. Ee, ne yapabilirim ben? Pürüzsüz tas nerede? Pürüzsüz tas. Hmm. Pürüzsüz tas nerede ya? Öyle öyle bir tas varmış diye duydum. Pürüzsüz tas nerede? Oğlum pürüzsüz tas hangisi? beş bin tane tas var. Ee, pürüzsüz tas.
Acaba bloğu çıkar mı? Ee, basamak çıkıyor değil mi? Şimdi bak bir bakalım, basamaklara bakalım. Ha, çıktı. Bunun bloğu olması lazım. Bloklar. Bloklara bakalım. Dük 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 dük. Blok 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 blok. Eee pürüzsüz tas hangisi oğlum? Anlamıyorum. Pürüzsüz tas hangisi? Eee bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Eee pürüzsüz tas nerede oğlum? on beş dakika olmuş. Ya pürüzsüz tası bulamadım şu anlık. Bölümde pürüzsüz tas vardır ya. Kesin vardır. Kesin eminim. yüzde doksan dokuz. Evet. Burada var mı? Ya pürüzsüz tas lazım bana oğlum. Pür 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 pür. Niye bu kadar baktın? Ee, şurada bir yerde vardı. Heh, blow. Pürüzsüz tas. Pürüz. Üs. Süs. Süs. İşte bu blok. Pürüzsüz lazım. İşte. Pürüzsüzlerden bulmam lazım. Pürüzsüz. Bence bu ne işe yaradığını şu anlık bilmiyorum. Pürüz. Pürüzsüz. Süs. Tas. Ya abi bulamıyorum ya. Neyse ben nasıl bulacağım? Pürüzsüz tas. İnşaat. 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 İnşaat yerinde. Hmm, inşaat. İnşaat yerinde. Şimdi inşaat yerinde ne var? Pürüzsüz tas oradan var. Sonra bilmiyorum. Pürüzsüz tas, pürüzsüz tas. Yorumlarda yazın ha. Yorumlarda yazın. Unutmayın. Bu arada arkadaşlar unutmayın. Ee, bir haftada canlı yayınım olacak. Herkes beklemek istiyorum. Twitch'te arkadaşlar, Twitch'te benim canlı yayınım olacak. Herkesi bekliyorum. Bir haftada can, Twitch yükleyin siz. Ee, oradan beni izleyebilirsiniz. Canlı yayın, canlı yayın çekeceğim. Oradan devam, bölümün devamını yaparız. Saat on dokuzda çekeceğim. Unutmayın. Ee, nerede pürüzsüz tas ya? Ya pürüzsüz tası bir bulmam lazım. Saat yedi neresi? Burası mı?
Ee, nerede oğlum? Böyle bir şey var mı? Belki ben, belki bende yoktur diye düşünüyorum. Ee, pürüzsüz taş nasıl yapılıyor? Pürüzsüz taş diyoruz. Bir şey yaptırmıyor. Ne ya? Lan pürüzsüz taş ne ya? Ne, hangisi? Onu bile bilmiyorum ya. Pürüzsüz taş, pürüzsüz taş. Nerede oğlum pürüzsüz taş? Ee, pürüzsüz taş hangisi? Nerede? Hangisi oğlum? Pürüzsüz taş da nerede ya? Ee, acaba pürüzsüz taş e, bulunur mu? Bak burada pürüzsüz taş diyor ya da dikkatlice bakmıyorum ben. Dikkatlice bakmadığım için belki. Yani öyle blok var da. Bak su blok. Su. Bakalım buna benzer bir tane blok var mı? Ee, ne? Yok abi, bunu bulamadık. Neyse. Ee, bu pürüzsüz taşın ne olduğunu bilmiyorum. Sonra şurayı da kapatalım. Heh, şuraya geç. Ya bu ne? <laughs> Neyse. Ee, şöyle bir şeyler yapalım. Hmm. Acaba kitaplıklar ne işe yapıyor ama ne, ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Bu da arkadaşlar şöyle bir, bir şey var. Dur abi. Tası var mı? Yo, bitmiş. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.